Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir arkadaşlar çamaşır oyunu oynuyoruz arkadaşlar.
Çamaşır oyunu oynuyorum.
Çamaşır oyununu hemen anlatayım. Bir yer seçiyoruz arkadaşlar. Hemen şu adam konuşuyor. Vıdı vıdı. <laughs> Evet arkadaşlar, bir yeri seçeceğiz şimdi. Şurayı da. Hadi ya, amma konuşuyor. Amma konuşuyor. Evet. Şurayı da yapalım. Evet. Evet arkadaşlar, hangi yeri seçeyim? Sarı yer benim. Arkadaş bu arada benim en sevdiğim renk sarı. Evet, sarıyı seçtim arkadaşlar. Yani evet, şu an ben aslında bu oyunu oynadım. Yeni hesap açtığım için arkadaşlar şu an en baştan başlıyorum. Evet, bir çamaşırımız var. Onu çamaşırımızın içine buradaki topladığımız çamaşırlarımızı koyacağız. Çamaşır makinemizin içine. Yani full oldu. Şimdi giyiyoruz. Arkadaşım anlatma yeter, biliyoruz. Allah Allah. Koyuyoruz. Sanki İngilizce de biliyoruz da anlayacağız. Şimdi yıkanmasını bekliyoruz. 9 saniye sonra yıkanacak. Evet, aldıktan sonra şuraya göndereceğiz arkadaşlar. Hemen bekliyorum. Ha, alıyoruz abi. Evet. Böyle bu şekilde. Konuşuyor ya bir sus. Evet, gidip koyuyoruz. Ve bize para veriyor. Bu şekilde para veriyor arkadaşlar. 5 lira verdi mesela. Kaç tane çamaşır? Sanırım o kadar para. Evet, buradan ihtiyacımız olan şeyleri alacağız. Çamaşır makinesi, sepet gibi şeyler alacağız. Sepet alınca arkadaşlar sepet alınca daha çok çamaşır yükleyebiliyoruz sepetimize.
Arkadaşlar.
Şuradan hemen toplayalım. Yine 5 tane. Evet, full oldu. Evet. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ali Meyra kanalına da abone olabilirsiniz. Evet, şimdi paramız daha yetmez ama kapıya bak, kapı çaldı. Kapı çalıyor. Evet, şunları alacağız. Aa, elmas geldi. Evet, aldık. Yeniden götürüyoruz, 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 koyuyoruz. Evet. Aha, parlayan şeylerden alın arkadaşlar, para veriyor çok. Evet. Aldım sanırım. İçinde mi ki? Evet, sanırım aldığım gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi içine dolduruyorum. Bak. Hı. Evet. Ya parıldayan. Aa, parıldayan. Bunu istiyorum ya. Çok geldi. Hadi hadi çabuk çabuk. Parıldayanlar geldi çabuk. Bunlar bize para veriyor arkadaşlar. Koş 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 koş. Koy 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 koy. Koyamadım. Ya hadi.
Alamadım.
Almadım.
Bana biraz daha çamaşır makinesi lazım. Dur bir paralara bakalım, gidelim arkadaşlar. Paraya bakalım. Ne kadarmış ona göre bir miktar para biriktirelim. 15 liramız var. Tamam. Şimdi biz bu zaten bu bizim.
5 lira.
Geç. Nasıl geçiyorduk? Aa. Tamam biliyoruz. Heh, oklar çıkmadı. Bu kaç lira? 10 lira. Hemen alalım.
Ama bu da 5.
5 olsun nasıl? Neden alamıyoruz? Yes.
Aldık. Aldık.
Aldık mı?
Evet. Bu ben.
Aa, evet bak 5 lira kalmış. 15 liramız vardı. Hemen arkadaşlar. Nerede, nasıl koyacağımızı da göstereceğim hemen. Evet bizim yerimiz buradaydı. Şimdi şuraya basıyor. Nereye basıyorduk ya? Şuraya. Heh, şuraya arkadaşlar. Şuraya basıyoruz. Çamaşır makinemizi evet. Oraya koyalım. Ay. Buraya açıyoruz. Tamam. Tamamdır. Koyduk. Şimdi bir sürü parıldayan alabiliriz derken bitmiş. Tabii ki sepet de almamız lazım. Değil mi? Temiz çamaşırlarımızı alalım. Hemen yükleyelim şeyimize. Para da geldi. Evet. Şimdi durmayalım, hızlı hızlı. Parıldayanlar geldi şimdi gelmemiş ya. Tüh, şansımız yok bakın arkadaşlar. Aldık. Koş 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 koş. Ama aslında iyi oldu bak, onu koyuyorum. Bu yıkanmış tamamlanıyor. Çok iyi oldu bence. Aa, 10 lira verdi. Yeni çamaşır makinesini yüklediğim. Aha, parıldayanlar koşun koşun. Çok çabuk parıldayanlar geldi arkadaşlar. Şunları bırakalım. Al bunları da. Şunu al. Evet. Koş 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 koş, çabuk almam lazım. Çabuk çabuk. Hemen hemen. Aldın mı?
Hı hı.
İnşallah almışımdır arkadaşlar.
Hı hı.
Koş koş.
Uçak uçak hadi.
Koşun. Koş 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 arkadaşlar, burada bir şeyler geliyor arkadaşlar. O yüzden buraya gelmemiz lazım. Nerede? Aa gelmedi. Geldi. Gelmesi lazım. Bir şeyler düşecek. Evet geliyor. Bana bana. İn in in. Alamıyorum.
Dolu dolu arkadaşlar, şurayı boşaltmam lazım. İki çamaşır makinesi de dolu olunca of gitti ya arkadaşlar, şansımız yok ya. Of ya, para ne güzel gelecekti ya. Biraz daha çamaşır makinemiz olsaydı olacaktı aslında. Ama çamaşır makinemiz yok işte. Oo.
Fakirsin.
Oha, adamlar büyük çamaşır makineleri almış. Para da biz aldık ha. Parıldayan arkadaşlar, parıldayan var bizde. Şunu koy. Aa, 4 tane. Alamıyorum. Daha. Koy buraya. Buraya da 3 tanesini koyuyoruz. Tamam. Hemen aldık. Bunu da koyalım. Hı. Bu da yıkansın. Parıldayan var arkadaşlar şunda. Sepet almayı düşünüyorum. Sepet alalım. 14 lira verdim.
Ama sepetler çok pahalı.
Evet, nedense. Sepet arkadaşım ya. Evet, parıldayan arkadaşlar, yine parıldayandan aldık. Para verdiği için seviniyorum, yoksa <laughs> nedeni yok, başka bir nedeni yok yani. Onluk bir sepet, onluk alabilen bir sepet alsak arkadaşlar, hani ikisine de aynı anda verebiliriz diye düşünüyorum. Yeni çamaşırlar gelecek çabuk. Parıldayanlar da geliyorlar arkadaşlar. Evet, şuradan sepet yerine geçiyoruz. Bu değil. Aa, 10 lira bu. Geç. Oo, tamam. Şunu alıyorum. Evet. 49 liram kaldı. Harcadık mı harcamadık mı bilmiyorum. 50 lira vardı herhalde. Neyse bir bakalım oluyor mu? Lan çamaşır denen bir şey kalmamış. Evet, yeni sepet. Parıldayanlar arkadaşlar çok çok göm göm. Aa, doğru doğru.
Yani bir %61 oldu.
Hemen şuraya. Nerede parıldayan göremiyorum. Hemen şuraya. Aynı anda koyacağım artık ya arkadaşlar. Aldım ya yanlış. Şurada da olsun, onu da götüreyim. Şöyle topla topla topla, bari mıknatıs varken. Hayır, bu da çalışsın da.
Şuradan gidelim. Arkadaşlar bir de pet de alabiliyoruz. Bakalım kaç dakika olmuş. 9 dakika olmuş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bundan daha çok istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı, hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum yapabilirsiniz. Hoşçakalın.